Arkadaşlar gazlarla alakalı soru çözümlerimize devam ediyoruz ve de elli birinci soruda kalmıştık. elli birinci soruda bir düzenek verilmiş, okuyalım bakalım. Şekildeki kaplarda birincisinde çinko, ikincisinde N H üç gazları vardır. M bir ve M iki muslukları kapalı iken U borusunda civa her iki kolda da eşit yüksekliktedir. Musluklar açılarak kaplardan birer miktar hidroklorik asit çözeltisi damlatılıyor. Aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? Güzel. O zaman çinko metalimiz hidroklorik asit çözeltisi damlatıldığında çinko klorür oluştururken hidrojen gazı açığa çıkartacaktır. N H üç ise N H üç gazı ise hidroklorik asit ile N H dört C L katısını oluşturacaktır. Evet. Ee, bir çözelti damlası aşağıdaki hangisi olur? Birinci kapta hidrojen gazı oluşması beklenmez diyor. Dolayısıyla bu oluştu. Birinci kapta çinko katısının kütlesi azalır. Reaksiyon gerçekleşiyor. İkinci kapta amonyak, hidroklorik asit, amonyum klorür suda. Evet, hidroklorik asit çözeltisi damlatılırsa A Q'su oluşacaktır. Şunun A Q'su damlatılırsa. İkinci kapta gaz basıncının sabit kalması. İkinci kapta gaz basıncı niye sabit kalsın? N H üç ne yapıyor burada? Azalıyor. Gaz azaldığına göre ikinci kapta basınç da ne olacaktır? Azalacaktır. Buradan da hidrojen gazı açığa çıktığına göre o zaman civa yüksekliği B kolunda yükselecektir. U borusunda civanın B kolunda yükselmesi beklenir. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. elli ikinci sorumuzda yukarıdaki grafikte mol sayısı N olan bir ideal gazın T bir ve T iki sıcaklıklarındaki basınç hacim değişimi gösterilmiştir. İdeal gaz kanunu ve grafikteki bilgilerden yararlanarak belli bir miktar ideal gaz için aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Sabit hacimde basınç sıcaklıkla artar. İdeal gaz kanunundan N R T sabit hacimde sıcaklık arttıkça basınç da artmaktadır. Sıcaklık arttıkça basınç da artmaktadır. Grafikte de gözüküyor. Sabit sıcaklıkta basınç hacimle artar. Hacimle basınç ters orantılıdır arkadaşlar. Sıcaklığı sabit tuttuğunuz anda B şıkkı yanlıştır. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. T iki sıcaklığı T birden daha yüksek ki basıncı daha fazla. Evet, doğrudur. Sabit sıcaklıkta gazın P V çarpımı sabittir. Evet, çünkü sıcaklık sabit olduğu için basınç arttıkça hacim azalır. P V çarpımı değişmez. P V çarpımı T ikide T birdekinden daha büyüktür. T ikide basınç daha fazla. Dolayısıyla e, aynı hacimde aldığımızda basınç daha fazla olacağı için bakın şuradan gösterebiliriz. Şöyle aynı hacimde aldım ben. Aynı hacimde burada basıncı daha fazla olduğundan dolayı P V çarpımı da daha fazla olacaktır. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır.
Evet. elli üçüncü soru, yandaki sistemde musluk açıldığı zaman son basınç yedi yüz altmış milimetre civa olmaktadır. Buna göre N iki gazının ilk basıncı nedir? Burada bir reaksiyon yok. Yok, yani reaksiyon olsaydı vermesi lazım da yok. Dolayısıyla arkadaşlar her iki kap için P V N R T yazıp e, R ve T değerleri sabit olduğu için şöyle yapayım ben göstereyim. Ben bütün soruları P V N R T'den çözerim demiştim. Şu sabit olduğu için bunu kullanmadan mol sayısı eşittir basınçla hacmin çarpımına eşit olacak. Dolayısıyla buradaki mol sayısı basınçla hacmin çarpımına eşit olacağı için dört çarpı yedi yüz kırk bize oksijen gazının mol sayısını verir. Artı ikinci kapta sekiz çarpı P ikinci kaptaki mol sayısını verecektir. Toplam mol sayısı eşittir P son çarpı V son. P sonumuz yedi yüz altmış milimetre civa çarpı V sonumuz ne kadar arkadaşlar? dört sekiz daha on iki. Anlaşıldı. Veya formülü ezberleyenler P son çarpı V son eşittir P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki artı nokta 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 diye de buradan da formülden de şey yapabilirler. Ben P V N R T'den bu formülü çıkartarak bu yorumu yapmış oldum. Dolayısıyla gerekli matematiksel işlemleri yaptığımızda yedi yüz yetmiş sonucuna ulaşıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. elli dördüncü sorumda arkadaşlar şurada bir buçuk mol, şuraya yazayım, bir buçuk mol şurada gazımız var. Diğerleri okunuyor. Evet, kapları birbirine bağlan musluk açısında kaplardaki mol sayısında nasıl bir değişim olur diyoruz. Hemen bakalım. Şimdi bir numaralı kabımız, iki numaralı kabımız olsun ve üç numaralı kabımız. bir numaralı kabımızda bir buçuk mol var. iki numaralı kabımızda iki mol var. Burada da sıfır virgül yirmi beş mol var. Kapların toplam hacimleri V toplam eşittir yirmi iki nokta dört artı kırk dört nokta sekiz artı beş nokta altı. Ben şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. beş nokta altıya V dersem kırk dört nokta sekize sekiz V, yirmi iki nokta dörde de dört V derim. Yani buradaki rakamlarla uğraşmamak için. Dolayısıyla toplam hacmimiz on üç V oldu. Toplam hacmimiz on üç V oldu. Toplam hacme düşen toplam mol sayısını hesapladım. iki artı bir buçuk artı sıfır virgül yirmi beş. Dolayısıyla toplam mol sayımda üç buçuk, üç nokta yetmiş beş çıktı. Daha sonra da buradan hareketle e, birim hacme düşecek, birim hacme düşecek mol sayısını hesapladım. Dolayısıyla üç nokta yetmiş beş mol sayısı on üç V'ye böldüğümde V hacmine düşecek mol sayım ne olur diye hesapladım. Bu da yaklaşık sıfır virgül yirmi dokuz çıktı arkadaşlar. Evet, buradan hareketle benim birinci kabımın hacmini ben yazayım o zaman. Birinci kabımın hacmi. Birinci kabım nerede? Birinci kap yirmi iki nokta dört dört V hacim. İkinci kap, ikinci kap kırk dört nokta sekiz sekiz V. Üçüncü kap beş nokta altı V. Şimdi bunların V hacmine sıfır virgül yirmi dokuz düşüyor. Şurada sıfır virgül yirmi dokuz düştüğü için üç de artar.
Dolayısıyla Allah Allah tek üçten çıkmış oldu. İnşallah doğrudur. Şimdi diğer şıklarımızı da inceleyelim o zaman. üç de artar. sıfır nokta yirmi dokuz çarpı sekiz dediğim zaman sıfır nokta üç olsa sekiz ile çarpsam iki nokta dört yapar. Evet, sıfır nokta yirmi dokuz çarpı sekiz iki nokta dört gördüğünüz gibi arttı yaklaşık olarak iki nokta dört yaklaşık değer. Dolayısıyla ikiden iki nokta dörde çıktığı için ne yapmış oldu? Artmış oldu. dört V dediğim zaman da iki, sıfır nokta yirmi dokuz çarpı dört dediğim zaman da o da yaklaşık olarak bir nokta iki gibi bir değer yapacaktır. Bu da gördüğünüz gibi ne oldu? Azaldı. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. elli beşinci soruda başlangıç durumu şekilde gösterilen sistemde M musluğu açıldığında hidroklorik asit N H üç N H dört C L tepkimesi olur. Tepkime sonunda sistem başlangıçtaki sıcaklığa döndüğünde birinci ve ikinci manometrelerde hangi milimetre civa değerleri okunur? Evet, param varsa ne rahat yazayım ben bir şuradan bir göreyim ne yapmam gerekiyor. Sıcaklık sabit, R T sabit olduğu için mol sayısı basınçla hacim çarpımına eşit. Hidroklorik asit artı N H üç eşittir N H dört C L katı oluşuyormuş. Evet, ne oldu? Hidroklorik asit kapalı uçlu manometre olduğu için on beş milimetre civa çarpı V bir. V'ler birbirine eşit olduğuna göre on beş V buradan mol geldi. Diğer tarafta kırk beş kapalı uçlu olduğu için kırk beş V de buradan mol geldi. Birebir reaksiyona girdiği için eksi on beş V tamamen girdi. Eksi on beş V girdi. otuz V arttı. Bu katı olduğu için bunun basınca etkisi olmayacak. Bu da tamamen tükendi. Neyi soruyor? Kapalı uçlu olduğu için her ikisi de birbirine eşit olacaktır. Bir kere arkadaşlar hemen bu mantığı yerleştirin. Her ikisi de birbirine eşit olacaktır. Yani A B şıkkını eleyebilirsiniz. Çünkü ikisi de kapalı. Dolayısıyla son basınç çarpı son hacim iki V eşittir otuz V'den. V'ler birbirini götürdüğünde son basıncımız on beş çıkıyor. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. elli altıncı soruda karbondioksit ve oksijen gazlarından oluşmuş bir karışım belli bir sıcaklıkta basıncı beş yüz otuz sekiz milimetre civadır. Bu toplam basınç beş yüz otuz sekiz. Karbondioksitin kısmı basıncı beş yüz. Oksijenin kısmı basıncı o zaman otuz sekiz. Evet. Oksijenin bir A T M'deki hacmi iki santimetre küpmüş. P bir çarpı V bir. O zaman bir A T M yedi yüz altmış milimetre civa çarpı iki santimetre küp olduğuna göre otuz sekiz santimetre civada kaçtır hacmi diyeceğiz. Zaten kısmi basınç dediği için aynı kap içerisinde bulunacaklarından dolayı buradan çıkması lazım. otuz sekiz dedik. Şuradan iki. Buradan da V eşittir kırk litre veya santimetre küp çıktı. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar C şıkkıdır.
elli yedinci sorumuzda hidrojen ve oksijen gazlarının ortalama hızları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sıcaklık değerleri verilmiş. O zaman sıcaklık değerlerine göre şimdi hidrojen gazı eşittir oksijen gazı molekül ağırlıkların karekökleriyle ters orantılı, sıcaklıkların karekökleriyle doğru orantılı olarak değişir. Buradan yorum yaptık. Başlangıç olarak hidrojen bayağı bir hızlı. on altı bölü ikiden dört kat hızlı oksijene göre. Evet, yirmi beş derecedeki hidrojen yirmi beş derece oksijenden daha hızlıdır. Sıcaklıkları aynı olduğunda oksijen, e, hidrojen daha hızlıdır. Birinci öncül doğrudur. yüz derecedeki hidrojen yirmi beş derece oksijenden daha hızlıdır. Bu başlangıç cevabı dört bölü bir çıkıyor ama bunları mutlak değer olarak yazacağımız için yüz derecede üç yüz yetmiş üç bölü yirmi beş derecede iki yüz doksan sekiz oluyor. Gördüğünüz gibi bunun dört bölü bir oranını karşılaması mümkün değil. Aynı zamanda zaten sıcaklığı daha fazla olduğu için daha hızlı olacak. Daha yavaştır ifadesi yanlıştır. yüz derecedeki hidrojen yirmi beş derecedeki hidrojenden daha yavaştır. yüz derecedeki hidrojen daha hızlıdır. Değil mi? Sıcaklık artıyor çünkü şurada da verdim ya formülü, sıcaklık artınca hız artar. Üçüncü öncülde yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı yalnız bir A şıkkıdır. elli sekizinci soru. Hacimleri eşit iki balonda eşit sıcaklıkta X ve Y gazları bulunmaktadır. Bir yazalım bakalım. X ve Y gazlarımız var. Sıcaklıklarımız aynı. X gazının ağırlığı Y'ninkinin dört katıdır. X'in molekül ağırlığı Y'ninkinin iki katıdır. M X, M Y yazalım. M X, X'in molekül ağırlığı Y'nin yarısıdır. Y'ye iki dersek buna bir diyeceğiz. X gazının ağırlığı Y'nin dört katıdır. X'e dört M dersek buna da M diyeceğiz. dört katıdır. Buna göre X balondaki basınç Y balondakinin kaç katıdır? Hacimler eşit demiş. V'ler de aynı. Şimdi basınçlarına bakalım. X'in basıncı çarpı V'si aynı. Mol sayısı dört M bölü bir R T. Y'nin basıncı hacimler aynı. M bölü iki R T. R T'ler birbirini götürdü, V'ler birbirini götürdü. Buradan oran kuruyorum zaten. X balondaki basınç Y balondaki basıncın kaç katıdır diyor. Evet, M'ler de birbirini götürdü. dört bölü bir, bir bölü iki, sekiz. Yani sekiz bölü bir çıktı. sekiz katıdır. Sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. elli dokuzuncu sorumuzda aynı sıcaklıkta eşit hacimli iki balonda eşit ağırlıkta oksijen ve metan gazları bulunmaktadır. Hemen ben bir şöyle eşit hacimli iki tane balon çizdim. Sıcaklıklar aynı. Eşit hacimli, hacimler aynı, iki balonda eşit ağırlıkta. Ee, oksijen, Eşit ağırlıkta metan var. O zaman mollerini yorumlayabilirim. Bunun molekül ağırlığı on altı, bunun da otuz iki olduğuna göre burada iki N varken burada N olacak mol sayısı olarak. Evet, şimdi ne yapabilirim? İnceleyebilirim. Metan moleküllerinin hızı oksijen moleküllerinin hızının kök iki katıdır. Evet, C H dördün hızı bölü oksijenin hızı eşittir. Molekül ağırlıklarının karekökleriyle ters orantılı olarak değişmektedir. O da kök iki bölü bir çıkar. Doğrudur. A, A şıkkı doğru çıktı. Allah Allah. Devam edelim o zaman. Oksijen balonunda daha çok molekül vardır. Oksijen balonunda. Hayır. N mol. Orada iki N mol. Yanlıştır. Oksijen ve C H dört moleküllerinin ortalama hızları eşittir. Oksijen ve C H dört moleküllerinin ortalama hızları eşittir. Ha, molekül ağırlıkları farklı olduğu için eşit değil. Oksijenin mol sayısı en büyüktür. C H dördün büyük. Basınçlar eşit değil. C H dördün mol sayısı iki N çünkü. Bu bölümde altmışıncı ve son sorumuzdayız. Kapalı bir kapta kütleleri eşit e, hidrojen, C H dört, karbondioksit, oksijen gazlarından oluşmuş bir karışım bulunmaktadır. Kütleleri eşit. Hidrojen, C H dört, karbondioksit, oksijen, M bölü iki, M bölü on altı, M bölü kırk dört, M bölü otuz iki. Sabit sıcaklıkta bu sistem için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Karışımdaki bütün moleküllerin ortalama hızları eşittir. Yanlış. Molekül ağırlığıyla ters orantılı olarak değişir. Bütün gazların kısmi basınçları eşittir. Mol sayıları farklı, kısmi basınçlar aynı olmaz. Tekrar vereyim kısmi basınç formülünü, iyice yerleşsin. Toplam basınç çarpı N X bölü N toplam. Mol sayısı aynı olduğunda kısmi basınç da aynı olur. Karbondioksit moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri en büyüktür. Sıcaklıklar eşitliyor bir yerde herhalde. Aynı kapta bulunuyorlar. Ortalama kinetik enerjileri aynı. Karbondioksitin mol sayısı en büyüktür. M bölü kırk dört en küçük. Hidrojen moleküllerinin ortalama hızı en büyük olur tabii ki. Çünkü molekül ağırlığı en küçük olan hidrojendir. Onun için e, ortalama hızı en büyük olan da hidrojendir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır arkadaşlar. Gazlarla alakalı soru çözümlerimize devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin.